Değerli abonemiz, müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler sizlere daha iyi hizmet verebilmek amacıyla kayıt altına alınmaktadır.
İyi akşamlar, ben Ayşe, size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar. Ayşe mi dediniz?
Evet, buyurun.
Ayşe Hanım, ben İrfan GENÇER.
Buyurun İrfan Bey.
Bir e-posta yapmıştım size. O e-postama bir cevap gelmiş.
Evet. Evet.
Gelen cevap da diyor ki 22 lira mini tarife. Neyin mini tarifesi? Avantaj mini tarife olarak görüş yansıyacak diyor. Sabit ücreti. Yani mini her yöne tarifenizin sabit ücreti 22 lira olarak yansıyacak olup ayrıca 21 lira 21 kuruş hat ücreti, kullanım hat ücreti yansıyacaktır. Yani diyorsunuz ki orada 12 aylık taahhütlü 1 TL'ye katlayan avantaj tarifesi sona ermiş olduğundan dolayı bu tarife söyleniyor.
Evet.
Şimdi 250 dakika verilmiş. Sizin bu söylediğinize göre 22 lira, bir de 1 lira 20 kuruşla 23 lira 21 kuruş olarak ödeme yapacağız ve 250 dakika görüşme hakkı verdiğiniz linkte. Oysa ben 500 dakikalık 22 lirayla görüşüyordum ötekinde. Böyle bir tarifeyi kabul etmek istemiyorum. Birincisi bu. Çünkü bir de katlayan avantaj tarifeniz bir yıl dolduğundan dolayı iptal olmuştur, bitmiştir diyerek bunu yapmışsınız bana. Oysa bunun bittiğine dair bana herhangi bir bildirim yapılmamıştır. Ne e-postama cevap bildirim yapılmış, ne sesli telefondan bildirim yapılmış, ne de mesaj olarak telefonuma bildirim yapılmamıştır yani. Yapılmamış hiçbirisi. Yapılmadığı halde 500 dakikaya kotaya göre ayarlamışız biz kendimizi ve 22 lira nasılsa geliyor her zaman diyerek rahat bir görüşme yapmışız. 129 lira 60 kuruş olarak da fatura yansıtılmış bize. Şimdi bu faturanın iptalini istedim ben. Bunun için çalışma yapılıyor deniliyor burada. Çalışma yapılsa bile bu faturanın ödenmesi gerektiği söyleniyor sizler tarafından. Ödendikten sonra bende 22 lira, 23 lira 21 kuruşluk 250 dakikalık tarifeye, affedersiniz, bizi gazlığa bağlamış oluyorsunuz. O faturayı Düzeltme yapmış olsanız bile, anlatabiliyor muyum? Düzeltme yapmış olsanız bile ya o para kalacak biz başka tarifeye geçersek. Yani bu durumu anlatmak istedim. Ben zannederim demek istediğimi anladınız.
Evet.
Bunu nasıl çözümleyeceğiz, nasıl yapacağız onu anlatır mısınız bana?
İrfan Bey, öncelikle işlem yapmak istediğiniz numara 507 202 41 22 doğru mudur?
Doğrudur.
Evet, şu anda bilgilerinizi kontrol ettiğim kadarıyla, görüntülediğim kadarıyla cep avantaj mini her yöne tarifesini kullanıyorsunuz ve artı 1 TL kampanyasına katılmışsınız geçen yıl ve bir yıllık süreyi doldurmuşsunuz, doğru mudur?
Doğrudur ama bilgi yapılmadan bu değiştirilmiştir.
Ve siz şu anda bir yıllık süreyi doldurduğunuzu düşünmeden görüşme yapmışsınız ve bundan dolayı ekstra ücretlendirme yaşamışsınız.
Evet, doğrudur.
Kontrol ettiğim kadarıyla. Ve şunun bilgisini vermek istiyorum. Öncelikle şu anda arkadaşlarımız bu konuyla ilgili olarak kayıtlarınızı zaten oluşturmuş ve bu konuyla ilgili mutlaka size geri dönüşüm yapılacaktır. Ayrıca eğer 22 TL zaten eğer size bu konuyla ilgili bilgilendirme SMS'i gönderilmemişse ve geri iade edilen bir miktar söz konusuysa mutlaka size geri iade işlemi yapılır. Bunun bilgisini vermek istiyorum. Siz ödeseniz dahi geri iade yapılır. Ayrıca şu anda dilerseniz yine cep avantaj her yönü 22 TL artı 1 TL daha ödeyerek 23 TL yine her yöne 500 dakika alabiliyorsunuz İrfan Bey. Yani dilerseniz her yöne 500 dakika 23 TL karşılığında alabiliyorsunuz ve hem kullanabilirsiniz. Eğer geri iade durumu söz konusu olursa da bu sizin faturanızdan düşülür İrfan Bey.
Ha, o zaman düzgün anlattınız siz. Biz haliyle bu konunun sürekli içinde olmadığımız için dolaşık yoldan anlatıyoruz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
Yani oradaki 22 liraya bir 20 kuruş ilave oluyor. 1 TL'lik kampanyada bunun 250 dakikalık kampanyada bunun üzerine ilave edilmiş durumda mı şu anda?
1 lira daha ilave. Evet.
Onaylanmış durumda mı?
Hayır, şu anda siz dilerseniz eğer katılabiliyorsunuz. Yani eğer isterseniz bir yıllık olduğu için sözleşme sona ermiş. Ama isterseniz siz 1 TL daha ödeyerek 22 artı 1 TL yani 23 TL karşılığında bir 250 dakika daha veriyoruz ve toplamda 500 dakika oluyor.
Evet.
Yani kampanyamız yine dilerseniz devam edebiliyor. Bu konuyla ilgili olarak size birkaç tane soru soruyoruz, güvenlik soruları ve size bir SMS gönderiyoruz. Bu SMS'i onaylıyorum şeklinde cevap verdiğiniz takdirde kampanyaya otomatik olarak geçmiş oluyorsunuz İrfan Bey. Ve iade edilmesi gereken bir tutar da eğer araştırmalar sona ererse iade edilmesi gereken tutar da faturanızdan düşülür İrfan Bey.
Ha, anlaşıldı. Zaten otomatik ödeme talimatım var. Geriye o paranın otomatik ödeme talimatım bankama iadesini aynen talep etsem ben olabilir mi?
Tabii dilerseniz ya da IBAN numaranızı gönderirseniz mesela size o lira iade de edilir. Yani bankanıza iade de edilir dilerseniz.
Yok, aynı bankaya şeye iade olunca oradan e-posta çünkü hesaplarımda kayıtlı görünsün yani. Ayrıca IBAN olarak falan size de zorluk olmasın.
Evet.
Aynı geldiği adrese gönderirseniz çok memnun olurum.
Anlıyorum. Yani şu anda, evet şu anda buyurun.
Yalnız bu 129 lira 60 kuruşluk meblağın düzelmiş olduğu kesinleşti mi yani? Ben dünden beri hiç kimseyi aramadım. Yalnız yanlışlıkla telefonumu kilitlememişim. Cebimde kendisi aramış, arkadaş hemen anında kapatmış. Bunun sorunu vardı telefonunda diyerek. O geri döndü söyledi.
Evet.
Telefonu dedi kendi aradı herhalde. Sen aradın sandım ben. Kapattım dedi bildiğim için dedi.
Evet.
Yani telefonla görüşme yapmaz oldum ben dün ve önceki günden beri.
Şu an
Kimseyi aramıyorum. Fark etmişsinizdir orada da.
evet, anlıyorum ben sizi İrfan Bey.
Yani.
Zaten şu anda herhangi bir geri yani çözümlenmemiş. Bunlar şu anda kaydınız çözümlenmemiş. Kaydınız çözümlendiği takdirde zaten mutlaka size geri dönüşüm bu konuyla ilgili olarak yapılır ve o iade işlemi eğer sonuçlanırsa, iadeyle sonuçlanırsa bu konuyla ilgili olarak da mutlaka size bilgilendirilir ve ondan sonra hangi yolla almak istiyorsanız o yolla alabilirsiniz liralarınızı.
İşte onun bir an evvel düzenlenip bir içim rahatlasın be. Zaten emekliyiz biz yani. Anca çünkü 129 lira benim 6 aylık telefon faturam oluyor. Kolay değil. Belirli bir hesaplarına yani hesabımızı bilerek borçlanmadan, dertlenmeden hayatını idame ettiren bir vatandaşız biz. Bu haksızlık oluyor. Haber verilmeden yani bir kampanyadan çıktınız diye. Biz ne bilelim kampanyadan çıkma şeyini, her türlü mesaj geliyor sizden bize çünkü. Reklamlar olsun bilmem ne, dediğim gibi sesli, e-postalı veya mesajlı bir bildirim dahi yapılmadan böyle bir şeye sokulmamız çok haksızlık oluyor yani. Bunu ben tuzak olarak görüyorum onun için. Şimdi dediğiniz gibi ise eğer bu düzelmiş olsun, sizden şeyi düzeleceğini düşünüyorum. Onun için artık sizin bu şeyinizden sonra da fazla takmamaya çalışıyorum kafaya.
Evet.
Mesajınız geldiğinde zaten e-postamda da yazmıştım ben, aynı tarifenin devam etmesini istiyorum diye söylemiştim ben. Yani zırt pırt ben operatör değiştiren vatandaşlardan değilim.
Evet, evet.
İşim gücüm öyle, yani vaktim olmaz. Her şeyimi otomatik vermişim. Hesabımı rahatça takip ediyorum. Alacağım, vereceğimi. Ödemelerimi hep kredi kartından yapıyorum. Nakit para bulundurmuyorum. Bilmem ne. Yani bu şekilde bir hayatım var benim.
Evet.
Sizden ricam bu yanlışlığın bir an evvel düzeltilip tarafıma bildirilmesi. Yanlışlık düzelmezse bu tarifede kalmamın da şeyi doğru değil o zaman çünkü.
Evet.
Yani Vodafone'da kalmam da doğru değil. Telefonları yani diğer operatörlerde de aynı yanlışlığı bulursak demek ki eski düzen güvercin uçurup at koşturarak ulaşımı, haberleşmeyi sağlayacağız. <laughs> İşin esprisi yani.
Yani anlıyorum sizi İrfan Bey.
<laughs>
Şu anda zaten söylediğim gibi bu konuyla ilgili olarak kaydınız şu anda incelenmekte ve eğer sonuçlandığı takdirde dilerseniz ona göre işlemlerinizi ayarlarsınız. Ne yapmak isterseniz ona göre bir karar verebilirsiniz İrfan Bey.
Tamam, siz mesajınızı gönderip 22 lira artı 1 liralık o tarifeyle yine katlayan avantaj mı oluyor bu? Adı,
Evet, şu anda göndermemi istiyor musunuz İrfan Bey?
evet, gönderin onu. Onunla biz devam edelim.
Peki, evet. Öncelikle bu işlemi gerçekleştirmem için hattınızın güvenliği açısından size birkaç soru sormam gerekiyor. Yardımcı olmanızı rica ediyorum. Doğum tarihinizi gün, ay, yıl olarak öğrenebilir miyim?
10, 15-10-1959.
Doğum yerinizi öğrenebilir miyim?
Yağır.
Annenizin ve babanızın adını öğrenebilir miyim?
Annemin neyi?
Annenizin ve babanızın adını.
He. Pakize satılmış.
Peki, faturalarınızı ne şekilde ödersiniz? Nakit, kredi kartı.
Otomatik ödeme kredi kartıyla ödüyorum ben.
Peki, bir de hattı aldığınız tarihi yıl olarak öğrenebilir miyim?
Pardon, kredi kartı değil, Neo kartla ödüyorum hesaptan.
Evet. Peki, hattı aldığınız tarihi yıl olarak öğrenebilir miyim?
Efendim?
Hattı yani bu Vodafone'a geçiş tarihinizi yıl olarak öğrenebilir miyim?
Hatırlayamıyorum ki hiç.
Sadece yıl olarak, yani ne kadar kullanıyorsunuz?
Yıl olarak 2011'in miydi, 2010'da mıydı hatırlayamıyorum.
Yani şu anda bir tanesini söylerseniz eğer size yardımcı olabilirim.
Zannederim 2010'da geçtim, bilmiyorum.
Peki, şu anda kontrol ediyorum bilgilerinizi ve bir de bir adres bilgisi alabilir miyim?
Bir Ne alabilir miyim?
Hattı alırken verdiğiniz adres bilgisini.
He. Hatta alırken verdiğim adres Çankırı'ydı.
Yani şu anda bir adres bilgisi var sistemlerimizde. Onu öğrenebilir miyim İrfan Bey?
Şimdi onu siz nereden buldunuz bilmiyorum. O ilk defa telefona kaydolduğumda vermiş olduğum adresti. Adnan Menderes sitesi Polatlı olarak geliyor sizin şeyde, e-postama gelen şeyde.
Evet, evet, evet.
O adreste değilim. Yalnız şu anda Polatlı'dayım. Vodafone'u geçtiğimde yalnız Çankırı'daydım ben.
Anlıyorum. Anlıyorum. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Şu anda bu konuyla ilgili olarak size bir bilgilendirme SMS'i gönderiyorum.
Şimdi pardon, o adresi yenileyebiliriz daha sonra. Değiştiririz. Ben
Tabii dilerseniz yenileyebiliriz. Şu anda öncelikle bu konuyla ilgili olarak size bilgilendirme SMS'inizi gönderiyorum.
tamam.
Ve şu anda eğer onayladığınız takdirde kampanyaya geçiş işleminiz gerçekleşecektir İrfan Bey.
Tamam, o faturam,
Evet, şu anda SMS'iniz gönderilmiştir.
tamam, teşekkür ederim. O fatura düzelmezse bu şeyi onaylarım ben ama daha sonra ayrılırım dediğim gibi.
Peki.
Çok kötü yani.
Peki İrfan Bey, bunun dışında yardımcı olabileceğim başka bir konu var mıydı?
Oldu. Yok, şimdilik bu kadar. Geçen gün Mustafa Bey'le görüşmüştüm ben.
Peki.
O da bu şekilde yardımcı oldu işte. Yalnız bitmemişti. 24 gecesiydi. Yani 23'ten Aralık 23'ten 24'e geçtiğimiz gece.
Evet, anlıyorum.
Tamam.
Peki, bizimle olduğunuz için teşekkür ediyorum İrfan Bey.
Tekrar yani şey yaparsanız oldu. İyi akşamlar. Ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum size.
İyi akşamlar. Vodafone'la görüşmeyi yaptık. Gördünüz. 129 liralık faturayla bağlantı bizi bağlamış oldular. Onu ödeyeceksin diyorlar. Kapatıyorum şimdi.